Fen bilimleri öğretmeni derste beher glasların içerisinde eşit miktarda eşit kütlede iki farklı sıvı içerisine cam ve mermer parçaları ayrı ayrı atıyor. Öğrencilerin kaplarda meydana gelen değişimleri gözlemlemelerini istiyor. Deney sonucunda elde edilen veriler aşağıdaki görselde belirtildiği gibi oluyor. Bakın X sıvısını arkadaşlar, X sıvısı mermeri aşındırıyor ama cama bir etki etmiyor. Y sıvısı arkadaşlar mermeri aşındırmıyor ama camı matlaştırıyor. O zaman arkadaşlar mermeri aşındıran asitlerdi. X asittir. X asittir. Y de arkadaşlar bazdır. Bazlar da camları matlaştırırdı. Daha sonra öğretmen bu sıvıların birinin asit birinin baz olduğunu belirtiyor. Tahtaya aşağıdaki eşleştirmelerin etkinliğini çiziyor. Deneyden elde edilen veriler doğrultusunda X, Y sıvılarının asit mi baz mı olduğunu tespit edildikten sonra bu tablonun doldurulması isteniyor. X'in asit mi baz mı olduğunu tespit ettik arkadaşlar. İçerisinde mavi turnusol kağıdı batırıldığında kırmızıya çeviren, mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren arkadaşlar asitlerdi. O zaman buraya X yazacağız. pH değeri 7 ile 14 arasında olanlar bazlardır arkadaşlar. Burası Y olacak o zaman. Ele kayganlık hissi veren arkadaşlar yine bazdır. Burası yine Y olacak. Sulu çözeltilerinde hidrojen artı iyonunu verenler arkadaşlar asitlerdir. Burası X olacak. Bunları eşleştirdiğim zaman arkadaşlar cevabım Adana olacak.